Öncelikle merhabalar. Ben Adıyaman'dan geliyorum. Üniversite okumaya geldim Gaziantep'e. Daha ayağımızı otogara atar atmaz Gaziantep Büyükşehir Belediyesi bizleri burada karşıladı ve bizlere üniversitemize kadar eşlik etmek istediklerini söylediler. Buradan Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ne bize sağlamış oldukları bu imkandan dolayı teşekkür ederiz. Ayrıca Genç Gaziantep uygulamasını da e, yüklememizi tavsiye ettiler. Ben yükledim ve yirmi iki bin iş hakkımın tanımlanmasını bekliyorum. Gelen arkadaşlarıma da Genç Gaziantep uygulamasını indirmelerini tavsiye ediyorum. Tekrardan Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkürler.
Ben Hatay'dan geliyorum. Birinci sınıf endüstri mühendisliği öğrencisiyim. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin bu uygulaması çok güzel bir şey. Umarım seneye de böyle bir uygulama olur. Bizi otogardan alıp yurtlarımıza kadar bırakıyorlar. Ben çok beğendim. Emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Mardin Artuklu'dan geliyoruz. Güzel bir hizmet. Özellikle böyle boşlukta kalan, ekonomik im- imkanları dar olan öğrenciler ve aileler için çok iyi. Çok teşekkür ediyoruz.
Merhabalar, ben Adıyaman'dan geliyorum. Şehre ilk indiğimiz anda Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak bizi kapıda karşıladılar ve üniversiteye kadar bize eşlik etmek istediklerini söylediler. Öncelikle bu imkanı bize sunan Fatma Şahin'e ve Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkürlerimizi iletiyoruz.